Bahçeye soğan toplamaya çıktık. Değil mi Meyzam? Hadi toplayalım. Arkadaşlar böyle soğanları kökünden değil de yüzeyinden alırsanız tekrar çıkmasına imkan sağlamış olacaksınız. Önceki videolarımda belirtmiştim. Ben soğanımın kök kısmını, yani saçaklı kısmı atmıyorum arkadaşlar. Böyle toprağa ekiyorum. Kısa bir sürede de böyle yeşeriyor zaten. Sizler de kendiniz ekip, kendiniz toplayıp kendiniz tüketebilirsiniz. Bahçenizin küçük bir alanında, evinizde, saksılarda yeter ki yetiştirmek isteyin arkadaşlar. İsteyince oluyor. Gördüğünüz gibi tamamen doğal, organik. Herkese tavsiye ediyorum.